Evet, bugün sizlerle YouTuber Life'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız şimdiden söylüyorum, like atıp abone olun, bir de bildirim zilini açın. Bir de yakında bir şeyler geliyor. Bir şeyler geliyor ama evet, öncelikle dediğim sözü tutma zamanı. Evet, dün söylediğim haberin şimdi bugün şeyini yapıyorum. Evet, bugün Minecraft'ta öldük. Video dışı böyle örümcek avlarken ağ yapacaktım. Kendime bir yay yapacaktım. Oklarım vardı. Kendime bir yay yapacaktım ama Creeper beni öldürdü. Neyse. Ondan çekmez olur biter. Bugün YouTuber Life oynuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buraya geliyoruz. 10.000 kişi oynuyormuş ya. Ne kadar büyük. Ne kadar büyük. YouTuber Life. Yükleniyor. Hızlı yüklenirsen daha çok daha iyi olur. Hızlı yüklenirsen. Beni çek. Beni. Yükleniyor gibi. Dön dön. Evet, bu arada ben size bir şey daha söyleyeceğim. Hiç şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Hiç abone yükselmedim. Video çektiğim anda bıraktım. Ondan sonra biraz böyle Roblox şeyleri falan oynadım. Roblox neydi onun ismi? Brawl Stars oynadım. Başka şeyler oynadım. Ama hiç bu YouTuber Life'a hiç dokunmadım. Dokunmuş muyum acaba? Bilmiyorum. Yo, dokunmadım herhalde. Donmasın. Donmasın, donmasın. Al. He, oyun bana şey veriyor. Ödül vermiş o yüzden. Yoksa ben hiç dokunmadım. Artık telefonla abone yapabileceğiz. Görmüş olduğunuz gibi telefonla basıyorsunuz böyle benim parmağımla başladığım gibi. Evet! 10.000 abone plaketini kazandık. 100 binmiş. 100.000 abone plaketini kazandık. Bunu evime götürüp koysam mı ödül olarak?
Evet, evimdeyim. Burada evde şey çekemiyorsunuz. Böyle telefonla çekemiyorsunuz. Onu da baştan söyleyeyim. İnşa et diyoruz. Çantaya gidiyoruz. Ödüller diyoruz. Buton plaketleri diyoruz. Ha, plaketlerime bir zarar gelmemiş. Oh be. Oh be. Oh be, plaketlerime bir zarar gelmemiş. Hala çantamda böyle sıra sıra plaketler. Neyse. Sanki oyunu daha yeni başlatmış gibi şey yapalım. Neyse, öyle bir şey yapabilir miyiz bilmem. Neyse. Hemen bunları dizelim. Ama ben sadece gümüşle şeyi dizeceğim. Evet, buraya diz. Bir tane daha şöyle. O gümüş plaketten iki tane koyuyorum. O güzel. İşte bu. Ödüller. Buton plaketleri, bir tane de bundan. Hop, diz bakalım. Diz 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 diz. Abonem yok ama ünlüyüm. Çünkü ben oyunu daha yeni başlattım. Çünkü bakın bakın bakın. Ödüller. Plaketler. Sıra sıra dizmişim ben bunları buraya. Kaç gün uğraştım kim bilir. Kim bilir kaç gün uğraştım bunları yapmak için. Neyse. Biz o kadar hava atmayalım. Arkadaşlar hemen bir video patlatayım. Görün görün. Adam süpürge miydi? Houseman. Evet, yeni yeni oyunlarımız da gelmiş buraya. Ben hemen bir tane şunu çekeyim. Video. Muhteşem. Aldım. Yeşil. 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 3 yeşil tutturdum. 3 yeşil tutturdum. Video tamamlanıyor. Video tamamlanırken ben de hemen gidip şey yapayım. Neydi onun ismi? Bir tane sandık açalım. Yüzlük bir şey sandık açalım. Sandığa giderken de hemen biraz yapalım. Üçüncü bölümde boss'a gideceğiz demiştik. İkinci bölümde boss'a gideceğiz falan demiştik. Evet, bugün de herhalde açılırsa 2 dakika içinde açılacak diyor. 2 dakika hemen açıldığı zamanlık Açıldığı zaman hemen şeye gideceğim. Boss'a gideceğim. Şimdi hemen bir sandık açalım. Bir tane sandık açalım şöyle. 150 diyor. Neyse biz biraz elmas toplayıp gelelim. <laughs> 150 diyor. Ha bak bak. Gu. Allah ben gideceğim. Hayır hayır. Tamam gidiyorum. Ha. Gurdab özel. Ha. Ünlülere özelmiş. Ben de o zaman boss'a gidelim. Boss'a. Geri sayım başladı. Bir dakika içinde boss'a gidiyoruz. Ben hemen bir eve gideyim. Evciye gideyim. Ev alayım. Yeni bir ev alayım. Yoksa ben böyle sıkıldım böyle. Hemen bir ev alayım. Bakalım. Evci ben geldim. Pro. Şöyle bir ev var senin için diyor. Ben. Evet. Ha. Alamam. Biraz daha para biriktirmem lazım. Biraz daha para biriktirmem lazım. Biraz vakit. O yeni bir telefon gelmiş. Eskisinden. Bu arada arkadaşlar bu kamerasız mamerasız bir telefonda ben nasıl böyle koyup çekiyorum böyle. Bunda ama doğru ya, çok sağlam bu telefonlar. Bu telefonlar aşırı sağlam. Valla çekiçle vursanız çekicin ucu kırılır. Telefonda bir tane bir çizik bile olmaz. 8 dakika oldu mu? Ha, o zaman hemen boss'a gidelim. 17, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 3, 2, 1, 1. Açıldı. Gidiyorum. Ana. Yanlış yere gelmişiz. Arkadaşlar ileri. Allah Allah. Allah Allah Allah. Ne yapıyoruz? Bilen var mı? Ne? Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Oo. Şimşek şimşek düşürüyor. Ha biz bunlardan kaçacağız. Boşu yenmiş sayılacağız.
Başladı başladı.
Hop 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 hop. Ne yaptım? Nereye gittim? Savaş.
Kaybettik. Arkadaşlar herhalde bir savaşı kazandık. Havai fişek patlatıyorlar. Öyle bir şey. Evet, şimdi 900 abone olup videoyu bitiriyorum. Hiç çok hızlı bitiririm zaten ben 900 aboneyi. Herhalde bu telefon izin verirse. Bas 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 bas. Evet. Yeni plaketi kazandık. Hoşça kalın. Ben biraz uğraşayım. Sonra yeni bir plaket alıp onu da koyacağım. Hoşça kalın. Bay bay.